Geçen bölümde.
Hocam bu sesler ne böyle ya? Ha, bizim refinery herhalde çalışıyor değil mi? Bataryalarımız ne alemde? Bir bakalım. 15 saat. Ama bak bak bu güzel oldu biliyor musun? Üsttekiler akşam oldu mu gene çalışıyor. Bir maden daha arayayım ben. Değil mi? Yerlerini belirleyeyim. Ondan kere kendimize bir araba yapalım. Madeni de ondan toplarız. Şimdi sen bana ne vereceksin? Magnezyum bak bu da yoktu evet. Evet bakalım bu ne verecek? Sulfur. Yok hocam başka maden gözükmüyor. Böyle. Şey yapalım hocam biz ya. Bir ufak bir araba yapalım biz kendimize. Şu bataryaları nasıl koyuyorum ben? Bunlar kargo bölümü. İki tane büyük kargo bölümü var. Epey bir maden sığar gibime geliyor. Valla arabaya benzemeye başladı şimdi. Bu arabayı bitiremeyeceğiz gibime geliyor. Interior plate yok hocam ya. Demir bulmamız lazım ya. Demir madenini alıp aramaya gidelim biz. Ana vallahi buldum. Iron'ı buldum hocam. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Space Engineers'in bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Mine etmek için bir araba yapıyorduk. Hatırlarsanız bitirememiştik çünkü demirimiz eksiydi. O demiri de en son bölümde biraz toplamış gelmiştik. Şu oturağı yapmaya çalışıyorduk. Evet, interior plates istiyordu hocam. Gelin hemen bir interior plates yapalım. Bunun için assembly'e gitmemiz lazım. Evet. Assembly. Assembly'yi bir açalım. 10. Şimdi interior plates hocam demir istiyordu. Evet doğru. Şöyle biraz yapsın. Ne kadar demirimiz var daha? Bayağı var daha ya. Bayağı var. Güzel. Bunları ben bir alayım. Ve oturağımızı bir yapalım. Hı, oturak da bitti. Ondan sonra oturağın yanına bir remote control lazım. Evet. Şöyle. Şimdi bu remote control yaptık mıydı arabayı kontrol edebiliriz, sürebiliriz yani. Hocam başka ne lazım mıydı? Gyroscope lazım hocam. Evet. Şundan lazım. Bunsuz olmuyor herhalde.
Güzel. Onu da yaptık. İstersen bir de lamba yapalım. Öne doğru. Değil mi? Bir tane lamba yapalım istersen. Onu da şuraya koyabilir miyiz ki hocam? Niye koymadı? Ha, ters koymuşuz ondan. Tamam, bir tane de oraya bir lamba koyalım. Güzel. Hocam şimdi bu bataryaları şarj yapmamız lazım. Onu da nasıl yapalım? Onu da güneş panelleri lazım hocam. Evet. 3. Hocam istersen o güneş panellerini nasıl yapalım? Şöyle yatay mı yapalım, dikey mi yapalım hocam? Şöyle mi yapalım? Yoksa şöyle mi yatıralım mı? Şöyle mi yatıralım iki tane? Böyle yatırsak bence fazla güneş görmez gibime geliyor. O yüzden şöyle yapsak. Hocam şu şeyi bir anlayamadım gittim. Şöyle hocam biraz yükseldim ben. Ne diyor? Steel plates. Ya. Allah. Ne oldu? Ana. Hocam çok saçma bir şey ya. Ne lazımdı? Steel plates lazımdı. Hocam. Şöyle bir tane o yanına. Bir tane de burada. Evet. Şunları da kaynağını yapayım hocam. Tamam hocam. Şimdi bu ışık niye yanıyor? Şu oturağa bir gireyim ben. Tamam mı? Ha, şu landing gear'ı kıracağız zaten. Göstereyim istersen. Altındaki ayak var ya. Ha, onu kıracağız hocam. Onu ilk başlangıç olarak kullandık. Ya da ise ship yapamıyor. Yani öyle biliyorum ben. Spotlight. Şunu istersen şimdilik bir kapatalım. Ha, bir de tekerleri ayarlamamız lazım ya. Bu tekerleri var ya, ben biraz zor ayarlarım. Evet hocam, şimdi var ya şu alttaki ayağı şey etmem lazım. Kırmam lazım da oraya nasıl varacağım ya? Hocam şuradan varabileceğim mi oraya? Yok. Hocam olmazsa şu bir bloğu çekeyim ben. Ha, şimdi belki şunu da bir çekeyim hocam. Ha, şimdi hadi lan. Batıracağız hocam ya. Ha, şimdi lan. Allah Allah.
Dur başka türlü yapayım ben onu olmazsa hocam. Hı. Evet. Hocam piston yapmaya karar verdim. Fakat onu nereye koymam lazım? Şunu biraz yükselteyim ben. Hı. Şimdi bir deneyeyim. Evet. Güzel. Tamam hocam. Bir de karşıya yapacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar 4 tane piston ayarladım etrafına. Onu ne için yaptın diye sorarsan şimdi göstereyim size. Ben şunun içine bir gireyim. Ondan kere şunları bir grup yapayım. Şimdi hocam pistonu ne yapıyoruz? Bir denemem lazım. Hocam niye çalışmadı bunlar anlamadım. Aa, dur dur dur, şu bataryalar var ya. Discharge moduna koymam lazım. Ya değilse çalışmıyor doğru. Nerede hocam o pistonlar? Evet. Şimdi bir daha bir deneyelim. İndiriyorum ki. Ay Harun lan dur. Dur lan dur. Sıçtık lan sıçtık lan. Ne yaptık ya? Ne oldu lan? Ana. Ay vay abo. Ne oldu lan buna böyle? Hocam ne yaptık biz ya? Neyse. Olur. Kazalar olur hocam. Hakikaten kaldırmış lan. Hocam şu pistonu ben geri indirmem lazım. Şunları bir düzelteyim ben ilk önce. İyice kırılmadan. Hocam yazık oldu. Hocam şuraya ben bir şey yapayım ya. Kontrol paneli yapayım ben. Ha, şundan hocam. Tamam yapıldı. Güzel. Dediğim gibi şu pistonları var ya. Hocam şunu ağırlaştır. Böyle indirebiliyoruz.
Olmazsa var ya, şöyle yapayım ben. Hepsini yerine yapayım. Herhalde böyleydi, evet. Evet, evet, evet. Ana dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Recharge yaptık mı şu bataryaları? Şu bataryanın teki nerede hocam? Hocam 4 tane değil miydi benim batarya? Ne oldu ona? Bir bakayım mı ki? Ana! <gasps> Batarya gitmiş, kargo gitmiş. Of, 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 of. Ne olmuş böyle ya? Hocam şuradan bu sefer yaklaşabiliyoruz mu? Gene yaklaşamıyoruz. Hocam ne yapmış bu böyle ya? Evet, şimdi buraya bir bataryayı daha koyalım hocam. Ha. Şöyle buraya bir tane batarya koyalım. Buraya da bir kargo koyalım. Hocam herhalde böyle düzgün. Tamam. Tamam hocam, güzel. Evet. Hemen bunu da recharge moduna koyalım. Şimdi aynı hatayı yapmayalım hocam. Aynı hatayı yapmayalım. O yüzden bu pistonları biraz daha yükseğe koymamız lazım herhalde. Ha, oldu ama bu sefer oldu bak. Hocam de şu buraya basacak değil mi? Şunu bir yapalım ya. Yerin altına basmasın. Aynısını şuraya yapacağız. Tamam. Evet. Bu da dördüncü. Yerinden yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu sefer biraz ağırdan yapmam lazım hocam. Ne değilse gene aynısı olabilir. Hocam buradan gözükmüyor ya. İstersen şuraya bir display daha yapayım ben. Tamam. Şimdi hocam şu pistonları şöyle orada. Ay dur dur dur, yine gidiyor valla. Dur lan dur, nereye gidiyorum ya? Bir anlayabilsem süper olacak da anlayamadım. Peki niye kaldıramadım ben arabayı?
10 tamam. Bu hızı diyor hocam. Bu da maximum distance. Hadi lan. Hadi lan. Ana. Dur bakalım bir. Ne oldu? Kaldırdı herhalde. Kaldırdı herhalde yukarı hocam. Kaldırdı mı? Kaldırdı mı? Aa, dur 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 dur. Ben ne yapıyorum? Şu landing gear var ya, landing gear. Bu bırakması lazım lan. Nerede lan o landing gear? Off yap hocam. Auto lock. Tamam, off zaten o. Biraz daha mı kaldırması lazım yoksa? O da olabilir. Piston hocam. Yok. Ne yaptık ki? Dur şuradan bakayım ya. Oğlum. Vallahi anlamadım gitti ya. Ne oluyor ya? At git hocam, bunlar işe yaramıyor. Bir akıllı olak dedik. Hı, tamam neyse. Onu var ya başka türlü ya, halletmemiz lazım ya. Ulan şuradan hocam kırsak. Şu bataryaları ben bir alayım. Pardon, batarya demişim. İndi mi aşağıya? Herhalde aşağıya indi. İndi indi hocam indi. Landing gear ha. Tamam. Tam da istediğim oldu ya. Ne uğraşıyorsun pistonlarla? Şimdi tüm indi mi hocam bu? Hocam indi de lan yere değdi lan. Onu mu kaldırmamız lazım hocam? Şuradan menüye bir girelim, tamam mı? Şöyle bir grup yap. Wheels diye. Save. Tamam hocam, şimdi wheels. High offset. Şunu kaldırmamız lazım herhalde. Etçik. Oldu mu hocam? Ana ne oluyor? Ha tamam. Tamam. Bir şeyler oluyor bak. Bak, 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 bak. Fazla kaldırmayalım. Speed de şöyle bir düşürelim ya. High offset.
Hocam bir deneyelim mi ya? Haydi bismillah. Şimdi hocam şu remote kontrole gidiyoruz, tamam mı? Ha. El freni nerede hocam? Drill'lar koyalım. Passenger tamam. Buna handbrake. Nerede handbrake? Handbrake tamam. Ha, şimdi oldu herhalde. Evet. Haydi yavaş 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 yavaş. Ana takıldı mı lan? Yo tamam tamam. Dur lan dur. Dur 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 dur. Dur. Ha. Hocam etrafa niye bakamıyorum? Hocam kayıyor resmen ya. Bir saniye. Wheels belki şuradan bir şey ayarlamamız lazım. Friction şunu mu çoğaltmamız lazım? Olabilir. Biraz da güç verelim. Haydi bakalım. Hocam ben bunlar nasıl şey diyeyim ya? 2 gün dayanıyormuş bataryalar. İyi. Peki. Ha. Bir deneyelim ya. Bakalım ne olacak. Değil mi? Silver, magnesium. Hocam bu denemek için ne olursa olsun. Ay. Yaptık lan vallahi. Bayağı da hızlı gidiyor ha. Hocam kayaya köslemeyelim. Haydi bakalım. Yavaş yavaş yavaş. Ha. Frenler de yapıyor. Şimdi hocam şöyle alıyorum bir şeyler. Şu yukarıdan baksak diyeceğim de yok hocam. İyi, fena değil.
Bakalım neler almış. Hocam Ice almış 13K, 12K Stone, 1K Silver gümüş. Gümüş azalmış. Hep şey almış ya. Hep taş almış. Neyse. Fena değil. Biraz yerin içine giriyor ama olsun. Hocam sorun ne biliyor musun? Şu üst tarafları alamayacağız. Matkaplar hep düz baktığı için. İyi hocam iyi. Bayağı bir maden alıyoruz. Güzel. Hocam istersen buradan çıkayım ben ya. Kenarda mı yapayım? Ha, bu çok tuhaf sürmeye başladı araba. Ya. Neyse olmazsa var ya şimdilik ben geri gideyim ya. Bayağı bir 90 bin kilo kayıt var üzerimizde. Çoğu da taş ya, neyse. En azından bir iş gördük. Hı. Geriye geldik. Güzel. O rampaya çıkalım mı çıkmayalım mı ya? Çıkamayız bile rampaya ya bence. Şimdi deviririz meviririz. Yazık olur. Evet. Şimdi hocam bataryalar recharge moduna olsun. Evet şimdi araba nasıl? Araba pek rahat sürmüyor. Bir de şu matkaplar pek rahat kullanılmıyor ya. Yani tek yönlü olduğu için şöyle gezdiremiyorsun etrafı. Yoksa araba yapmasaydık ya. Ama en azından hocam şunlara bir gireyim. Bayağı bir almış hocam ya. Ben bunları 100 kere git gel git gel yapmam lazım boşaltmak için. O daha kolay bir sistemi vardır bunda ya. Şu topladığım madenlerden birazını bir aktarayım. Bunda mıydı hocam? Yok. Bundaydı herhalde, evet. Hocam biraz alüminyum alalım. Oo, aldı lan. Bir sürü buz almışız ya. Bu kadar buzu ne yapacağız biz?
Evet arkadaşlar, en azından ilk versiyonumuz böyle oldu arabanın. Bunu bir dahaki videolarda modifiye ederiz. Çünkü bu böyle pek rahat çalışmıyor. Deneye deneye belli edeceğiz hocam. Olmazsa belki bir ufak bir uçak yaparız. Değil mi? Neyse bakarız onu bir dahaki videoda ya. Evet arkadaşlar, baktığınız için teşekkür ederim. Beğendiyseniz bir like, beğenmediyseniz thumbs down. Eleştirileriniz varsa veya önerileriniz varsa aşağıya yazın, kesinlikle okurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.